Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Vehicle Tycoon'a girdim. Arkadaşlar, her şeyim var. Durduğum yerden bile arkadaşlar bazen bana para geliyor. Bakın, görüyorsunuz. Şimdi şuradan şu aracımızı oluşturalım. Arkadaşlar, bu da var. Bu da var ama ben bunu daha çok seviyorum. Şöyle rengini sarı yapalım. Şöyle. Teyzelerin çocuklar uyuyor arkadaşlar. O yüzden biraz sesimi kısıyorum arkadaşlar. O yüzden öyle. Arkadaşlar, arabamızı yükseltip hızını 300'e çıkartacağım arkadaşlar. Onun için de 612.000 lazım. Ben 612.000 yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. 618.000'imiz oldu. Şimdi arkadaşlar arabamızı yükselteceğiz. Şöyle. Bunu yapıyoruz. Bu böyle. Şöyle bakalım arkadaşlar bunlara. Evet arkadaşlar. 612'yi harcadık. Gitti. Evet arkadaşlar, level 4 yaptık. Level 5 yaparız arkadaşlar. Neyse, şimdi arkadaşlar arabamız daha da güçlendi. Şöyle. Şöyle kapatalım arkadaşlar garajımızı. Evet. Şöyle arabamızı alalım. Deneyelim bakalım 300'e çıkabilen arabamızı. Yine sarı yapalım. Şöyle bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın 1700 veriyor. Arkadaşlar, Zentorno'yu da yükselteceğim. Bakın arkadaşlar, hemen artıyor, görüyorsunuz. Hemen 636 yapalım. Şimdi 40 oldu zaten. Şöyle bir yarış pistine gidelim. Adamlar başladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onları geçeriz zaten. Geçtiler bizi ya.
Gidebiliyor muyuz? Neyse şöyle bir turlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 301'e falan çıkıyor. Evet arkadaşlar, iyi kurtardık. Adam resmen uçuyor ya. Kaçta gidiyorsun abi sen? 400'le mi gidiyorsun? Arkadaşlar adam bizi geçti. Kaça basıyor acaba arabası? Biz 300'e basıyorsak o 400'e falan basıyor. Hadi baksanıza. Aha. Tokat araba. Bas bas bas, adam gelecek şimdi. Gitti işte adam. Taklatmasaydık iyiydi arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben 638.000 yapıp geliyorum.
İstiyorum. Ben de.
Dur abişim bekle.
Ben tüy istiyorum.
Aa bak abişim, şimdi şu rampadan atlayacağız.
Evet.
Ters takla atmamız lazım. Sonra bir sürü paramız olacak.
Evet.
Hadi ters takla at. Atmıyor. Abişim. Şimdi abişim bunu ters takla attıracağız.
3, 8.
Şimdi
Öyle oynat abisi sen bize. Canın sıkıldı mı gel.
ters takla attıracağım da işte.
Ama bunlara da oynat. Sen sabah kahvaltını yap saat 11 gibi.
Hı hı.
11.30, 12, 11.30, 12 gibi gel işte. Ha oynan böyle.
Hı.
Ama bunlara da oynat ama abisi.
Tamam.
Tamam mı Tosunum?
Yunus sen şuna bas.
Beğendin mi oğlum?
Sen şu sen yeşile bas.
Namazımı kılayım bir de yemeğimizi yapayım. Tamam.
Elini çek, bir daha bas Yunus. Çek elini.
Ne olur?
Heh. Tamam bas. Basılı tut.
Umut abin gelsin bize yardım etsin. Sen bunların yanında dur abisi, ben de yemeğimi yapayım, işimi yapayım. Ben yalnız kalıyorum tek başıma. Hiç öyle kudurmak yok ama, tamam mı?
Hadi bakalım Yunus. Yunus bas bas. Elini çek, bir daha bas Yunus. Araba bozulmuş. Şimdi çek elini. Heh, şimdi bas. Bas. Hı. Bakalım şimdi o kadar hızlanacağız ki. Yunus sen niye basmıyorsun?
İstiyorum.
Ben basayım mı, sen basamıyorsun?
Ben istiyorum.
Dur abişim.
Ben tere istemiyorum.
Bir saniye abişim bekle.
Ben tere istemiyorum Matan. Ben çok istiyorum. Ben bunu
Bir saniye abişim, bir şey yazacağım.
Ben tere istemiyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Bas Yunus, bas bas bas. Hangi renk istiyor? Kırmızı istiyor mu? Bas bakayım biz. Tamam.
İşte bunu kullandım.
Tamam, bunu kullanak.
Ben bunu kullandım.
Dur abi, ona basma. Bekle. Sen
Bu pink.
de buna bas. Merveciğim bak, sen de buna bas. Ha, yok öbürsünü. Ha, şuna bas sen. Şimdi sen de şuna bas.
Tamam.
İkiniz de basılı tut Merve, basılı tut bak. Kardeşin gibi. Basılı tut. Parmağını sen de koy parmağını. Basılı tut. Merve. Hiç çekme elini. Yunus gibi yap. Aha oldu para.
Para oldu. Para doldu. Para dondu abi. Para ev aldı.
Şimdi abim. Bu olsun, şimdi ben videoya başlayacağım. Merhaba diyeceksiniz, tamam mı?
Merhaba.
Hı, aynen bunu diyeceğiz. Şimdi ben paramı kazanayım. Şöyle. Hı, oldu. Şimdi inelim arabamızdan. Şuradan. Taycan. Ha. Hayır, şundan. Şundan bunu satın alak. Hadi bakalım. Videomuza devam edeceğiz. Hı. Şimdi ben deyince merhaba diyeceğiniz. Evet arkadaşlar, geldim ya.
Babam işe gitti benim.
Videoyu kapatmayı unutmuşum. Merhabalar deyin Yunus. Merve merhabalar deyin.
Merhaba.
Sen de Yunus.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi arabamızı yükselteceğiz arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu şey yapmayı unutmuşum ya ve 8 dakika olmuş arkadaşlar.
Şimdi şuradan arabamızı satın alalım arkadaşlar. Ha. İşte yükseltelim. Açalım kapımızı.
Ya.
Arkadaşlar bunu canım.
Dükkan açıldı.
Arkadaşlar bak. Bunlar benim kardeşlerim işte, teyzemin çocukları. Şimdi arabamızı yükseltelim. Şöyle.
Ne isteyeyim? Ne mi isteyeyim? Onu mu isteyeyim?
Dur Yunus. Şimdi hadi bastım gitti arkadaşlar.
Ne isteyeyim?
Evet oldu. Tamam, şimdi yeni arabamızı deneyek, tamam mı?
Deneyek bu arabamı. Bu yeşil bu.
Bu benim.
Bizim arabamız size niye kumatan? Bu arabamız.
Tamam.
Ben may istiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, deneyelim.
May may. Evet. Yeşil istiyorum ben de.
Bakalım arkadaşlar kaç lira veriyor.
Hep may istiyorum. May may.
Güzel para veriyor arkadaşlar. Ben bunu Max 5'e yükseltirsem arkadaşlar bu bayağı bize para verir arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.